Merhaba arkadaşlar. Şimdi mesela
Tavşan kafanı
Allah, tavşan kafa yaptım ben kendisine. Ben de fez yapacağım. Yumurta kafa.
<laughs> Yumurta kafa.
Bak.
Küp. Abi küp küp kafa varmış. Aa, çiçek kafa.
Çiçek kafa yaptım bak kendime. Yaptım. Yuhuu, çok güzel oldu.
Bence böyle git, çok parıltılı.
Bu ne? Maysa bak. <laughs>
Aa, benim gibi kurdele de oldu artık.
Bu ne? Aa. Muz var kafamda. Doğum günü pastası. Yumurta.
Yiyeceğim yumurtada. Yiyeceğim.
Merhaba, ayı şapkası var bende. Ay geyik boynuzu. Ay Noel Baba.
Nyam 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 nyam.
Onlu kulesi.
Hepsini yiyorum. Am nyam nyam. Abi.
Dondurma. Dondurma ye. <laughs> Kafama düşmüş dondurma.
Abi.
Altın taç. Diğer taç. Of, kulaklık. Of <laughs> Maysa.
Gördüm gördüm. Abi artık.
Ay cadı şapkası. Maysa ne taktım kafama? <laughs> Baksana bir.
Gördüm gördüm.
Ama yapamıyorum. Yapmayacağım.
Abi bence şeye gidelim.
Bu arada arkadaşlar adımı Troll 1500 adımı Troll 1555 yaptım. 1555 yaptım, Troll 1555. Şeyi de göstereceğim. Nasıl olunuyor onu da göstereceğim. Arkadaşlar şöyle fotoğraf modunu alayım. Maysa neredesin?
Abi şey yapalım mı çak?
Ne? Sen neredesin?
Sarılma yapalım mı? Önündeyim. Sarılma yapalım mı?
Tamam gördüm seni, bekle.
Sarılma yapalım mı?
Fotoğraf çekiyorum, bekle.
Sarılma yaptıktan sonra fotoğraf.
Çektim şu anda, kaydet.
Uyudum.
Tamam. Gördüm.
Tam kucaklayacaktım.
Hadi kucakla. Kucaklasana. Kucaklasana. Kucakla dedim. Ya kucaklasana. Kucakla, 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 kucakla.
Düdük çalalım ha.
Şey koy.
Hayır, düşmeyecek. Gel ben sana düdük çalacağım. Kafam. Top düştü kafama. Gel bakalım sen. Ya çekil. Ya çekil ya da bak. Neyse neredesin?
Ara.
Nereye gidelim biliyor musun? Çöle. Hadi çöle gidelim.
Bence şeye gidelim. Buzların olduğu yere. Buz var
Kar Vadisi'ne. Tamam gidelim. Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Maysa gitmeyin bile.
Ne? Abim şey dedim ben. Ne?
Hayır. Ben siz gidemezsin. Hadi bakalım. Bekleyin arkadaşlar. Geldim. Maysa hala reklam izliyor.
Tamam. Anlatmasana. Aa senin.
Allah.
Gel buraya şaşkın. Buradan gidiyoruz.
Neden bir şey yok?
Çünkü burası daha para var. Ama ben görmemiş. Kaç.
Ya Maysa Allah aşkına neden oradan gidiyoruz? Buradan gitsek.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Şu minik penguen var ya.
Evet. Hiç görmediğim penguen şu anda.
Bir de
Buradaki puzzle'ı yapacağım ben.
buradaki buzun altındaki penguen var ya.
Hop. Görmüyorum.
Buzun altındaki penguen.
Hop. Hop hop. Hiçbir şey anlamadım.
Penguen var ya buzun altındaki.
Şimdi.
Neredesin sen? Burada mısın?
Ya hayır.
Tamam. Neredesin? Ya neredesin?
Bilmiyorum.
Bari nerede olduğunu söyle. Geyiklerin orada mısın?
Hayır. Ya Maysa bekle. Allah Allah, puzzle çözüyorum.
Kızdı bu.
Aşkım ben yanlış yaptım ya. Tamam.
Abi 2-1 oldu. Benim param 2-1 oldu.
Tamam anladık.
Ben sen... <coughs> Benim param bu arada 2-1 oldu.
Hayır. Ha, doğru orasıymış.
Aldıkça aldıkça 2 şey.
Hop. Allah Allah.
Paraları bir alalım hepsini.
Burada değil.
Oo, çok param olmuş benim. 4 2.
Tamam anladık.
Ay yanına yanına gittim.
Sonunda anahtarı alabildim. Sen neredesin? Orada mısın sen?
Ben şuraya şu geyikleri öldür. Çok korkuyorum.
Nerede hadi?
Şu tarafta dümdüz git orada.
Nerede geyik? Gel bakalım. Sizi görürsünüz. Masayı mı korkutuyorsunuz siz? Öldürdüm.
Benim abim benim. Neredesin?
Sen neredesin? Aa, seni gördüm. Geliyorum. Hop.
Şuradan çıkacağım.
Oradan çıkmak için Maysa oradan çıkmak için ne yapacağımı biliyorum. Maysa sen orada dur.
Zıplıyorum.
Hayır ya, olmadı ya. Zıplama bir işe yaramıyormuş. Ben oraya gidip kolu bulup alacağım. Yani kolu etkinleştireceğim.
Eyvah abi şeye çıktım abi.
Oraya gidebiliriz.
Bak.
Tamam bekle.
Abi, abi. Gel şuraya.
Allah yanlış şey yaptım.
Şu an seni göremiyorum.
Çünkü ben yukarıdayım. Bekle. Bekle yok. Orayı bir daha kazanmayacağım. Nerede kol?
Allah yine nereye götürdüm ben? Tamam. Böyle gittim. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Gel lan. Gel lan. Sen göreceğin de var. Açtım Maysa, gelebilirsin artık. Maysa!
Neredesin ki?
Kolu açtım. Sen durduğun yerdeyim. Oradaki yerin oradayım. Merdivenin olduğu yerin. Buradayım, burada. Hadi gidebilirsin artık. Merdiven gelsin git. Allah Maysa ne yaptın? Kaldın orada. Hadi in aşağı. İn aşağı. Maysa insene aşağı. Ya gitti. <laughs> Arkaya git ha. Geliyor şimdi Maysa. Kaçırma. Geldi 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 geldi. Gir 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 gir. Ben girdim. Ben de girmedim hadi. Çıktım yine. Hadi bakalım geliyor, kaçırmayalım hadi. Hop bin Maysa, bin Maysa, bin Maysa. Ya niye o? Ben zıplama zıplama. Zıplamayacaksın. Normal yürüyeceksin. <laughs> Kafamda zıpladı. Normal yürü, normal yürü, normal yürü. Oh sonunda. Yine zıpladı ama.
Çok altın aldım.
Hop gel. Neredesin?
<laughs> Aşağı düştü.
Maysa. <laughs> Tekrar gel.
Aa geyik. Geyikler gelmiş.
Gelir tabii.
Abi.
Tamam.
Kurtar beni.
Gel.
Korkutuyorlar.
Tamam. Kurtardım hadi. Hadi Maysa geliyor. Kaçırmayalım hadi.
Taş kağıt makas mı yapacağız?
Hop ya gitti ya.
Of ya.
Yürüyeceğiz.
Allah. Ben gittim. Bu sefer ben gelemedim Maysa. Bekle orada beni. Ha, ben geliyorum. Kesinlikle ayrılma ondan. Tamam, gidiyoruz. Şimdi kolun olduğu yere zıpla. Zıpla buraya. Zıpla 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 zıpla.
Ya ben yapamıyorum.
Tamam, zıplama o zaman.
Alisa, senden bir şey
Ne oldu?